Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten faydalanabilirsiniz. Bugün iki tane önemli konuya değineceğiz. Her iki konuda E-Devlet üzerinden sizlere anlatacağım. Arkadaşlar birincisi nakit sosyal yardım parası. Buna nasıl başvuru yaparız onu göstereceğim. Öncelikle herkes E-Devlet'ine giriş yapsın. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sayfasına gireceğiz E-Devlet üzerinden. Resmi sayfa bakın. Sosyal yardım başvuru hizmeti yazıyor. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buraya girdikten sonra şu an bir hata veriyor dedi. Tekrar yenileyelim. Büyük ihtimal bir çalışma olabilir. Bu arada arkadaşlar ben video bu tekrar giriş yaparken şimdi aile destekle ilgili ben sizin görüşlerinizi almak istiyorum. Çünkü milyonlarca aile bekliyor uzatılacak mı diye. Bununla ilgili ben içerikler sağlıyorum, hashtag oluşturuyorum. Bunun devamı gelsin mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Nakit sosyal yardımı da arkadaşlar sosyal yardım başvuru hizmetlerinden. Şimdi burada hata veriyor. Burada yeni başvuru kaydı var. Yeni başvuru kaydına giriş yapıyorsunuz. Yeni başvuru kaydından 22. maddeye hangi nakit ihtiyacı sahibiyseniz, yani örnek veriyorum burayı açayım. Ben geçimimi sağlayamıyorum. Gıda nakit yardımı alabilirim. Ya da çocuğumun kırtasiye parasını karşılayamıyorum. Kırtasiye nakit yardımı ya da ihtiyaçlarımı karşılayamadığım için nakit destek istiyorum diye oraya 22. maddeye yazıyorsunuz. İkinci olarak da arkadaşlar şimdi insanlar hesaplarına para yatıyor. Çoğu şöyle bir durum var. Pandemi döneminde biliyorsunuz bir pandemi parası biz anlatmıştık. Pandemi paraları yattı. Çoğu kişinin haberi olmadan o paraların çoğu gitti. Şimdi sizin askerlik döneminizden bile kalma bazı nakit ödemeler yapılabiliyor. Bunları birincisi göstereyim. PTT sorgudan yapıyorsunuz. PTT üzerinden yapılan kurum ödemelerinden bir sorgulama yapacaksınız. Devlet adınıza ya da TC'nize bir ödenek aktardıysa direkt buradan görüyorsunuz. İkincisi de yine bakanlığın kendi sayfasından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriyorsunuz. Sosyal yardım sorgulama var. Size yatan bir sosyal yardım parası varsa onu da buradan sorgulayabiliyorsunuz. İlk defa izleyenler varsa kesinlikle sorgulamasını yapsın. Binlerce kişi yatan ödenekten haberi olmayabiliyor. Desteklerinize ihtiyacımız var. Kesinlikle kanalımıza abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Ve hafta sonu sizlere harika bir sosyal yardımı WhatsApp kanalında anlatacağım. Onu da videonun açıklama kısmındaki WhatsApp kanalımı takip ederseniz kesinlikle siz de başvuru yaparak faydalanabilirsiniz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.